Demin anlatıyordun hadi bakalım diye. Hiç merak etmeyin, sizi güldüreceğime eminim diyemiyorum, çok şüphedeyim. Samimi söylüyorum bunu çünkü muhalefet çok yakınımda. Bak kuliste çıkmadan evvel abim var benim, diyor ki her seferinde şimdi göreceksin. Hiçbir kabiliyeti yok. Çok fena böyle kıskanıyor beni açık. Yani işte yapacak bir şey yok. 5 yaş büyük benden ve yani hiçbir kabiliyeti yok. Adı da çok bahtsız. Can Yılmaz. He? Çin malı Cem Yılmaz gibi. Adam adını Google'a yazıyor. Did you mean Cem Yılmaz yazıyor. Delirdi artık. Bak yapma. Orada arada bakar böyle sinirleniyor. Hep istiyor ki ben başarısız olayım çünkü Allah hiç vermemiş ona. Yanında küçük bir salonumuz var. Orada dedim ki orada çıksın bari sen. Tenezzül etmiyorum dedi. Çıksam kapalı kişi oynarım dedi. Dedim sen kilitli bile oynarsın. Kim gelecek sana? Sıkıştığın zaman istersen sahneye atlarım dedi. Ya lan senin atlamanda bir şey yok. Seyirci sana atlarsa kötü. Bak benim kız kardeşim de çok komik kızdır. Hazır cevaptır. Komedyen ne evli? Sıkışsa kocasından alır espriyi. Bu yavrum hiç yok. Sinir oluyor. Zannediyor ki ben onun istikakını çaldım. Ailenin büyük çocuğu ya. Ulan bana niye bir kabiliyet koymamışlar? Hani yukarıda şöyle tasarlandık zannediyor. Arif Bey'in büyük oğlu hazır mı? Hazır. Komiklikler, şakalar, cazibe, hazır cevaplık koydunuz mu? Ha. O öyle dümdüz gitti. Hepsini ortancaya koyun. Öyle zannediyor. Şimdi hakikaten gerilmemek için çok rahat olmak lazım. Ben de o rahatlık yok. Bazıları diyor ki çok rahatsın sahnede. Ya sen ne diyorsun? İlk başından beri her zaman seyirci beni çok heyecanlandırmıştır. Bak 20 yaşındaydım sahneye çıktığımda başıma gelene bak. Önde bir hanım var. Bütün gösteri boyunca bana böyle temel içgüdü yapıyor. Bütün oyun boyunca böyle. Ya çocuğum diyorum 20 yaşındayım, biliyorsun erkek vücudunu derebeyliklerden oluşur. Bağımsız bir sürü bölgeler var. Hani abi benlik bir şey var mı? Oğlum dur yok. Sahnedeyiz. Nasıl zorlanıyorum? Bir ara dedim ki ulan turnedeyim, yokluktan halüsinasyon görüyorum galiba. Yok öyle bir şey dedim ama yok. Böyle kadın devamlı böyle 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 böyle. En son artık dayanamadım dedim ablacığım kapatın şunu. Çünkü dedim gülmüyor da. Bizim gösterimizde dinamo seyircidir. Evet komik hikayeler bende var Allah'a şükür de. Yani benimle konuşursa seyirci çok iyi oluyor. Yani eskiden seyirci benden daha fazla konuşuyordu biliyor musun? Belki hatırlayan vardır o günlerde gelen. Ya benden çok fazla konuşuyor. Ben bir şey anlatıyorum. Öyle değil lan böyle anlat. Tamam abi. Şöyle anlat Cemciğim. Şunu da anlat. Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Gösteri oldu 4 saat. Sonra başladım küçük küçük cevaplar vermeye. Böyle bir iki cevaplaşma falan oldu. Sonra seyirci oldu organize. 2000'lerde falan bir susma geldi. El ele tutuşanlar gördüm böyle. Nasılsınız? Susun lan susun. Ya çocuk kimin dedim siz hani böyle bir yaptınız bizim falan dediniz. Delikanlı kaç yaşındasın cevap verdi. Abi ben neler gördüm. Ama benim hatıralarım çok birikiyor öyle. Geçen bir üniversitede söyleşideydim. Şimdi en